Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte Squid Game adlı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ah, öldük ya. Neyse arkadaşlar, hemen video biraz hızlı girdim ama oyun çok hızlı başladığı için arkadaşlar böyle kaldık maalesef. Evet arkadaşlar, herkesin ama dünyaca oynanan bir oyun Squid Game arkadaşlar. Bunun bir dizisi var arkadaşlar. Muhteşem bir dizi. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim ve o dizinin oyunu yapıldı arkadaşlar, Squid Game olarak. Şimdi biz bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Dur. Risk almaya bence gerek yok arkadaşlar. Oo, bayağı kişi döküldü. Durdum. Vallahi durdum. kırk altı saniyemiz kalmış arkadaşlar. Dur. Tam vaktinde. Tam vaktinde. Tam vaktinde. Güzel. Güzel. Durduk. Evet. Muhteşem. Güzel. Durdum. Durdum. Kırmızı ışık dedi. Kırmızı ışık. Yeşil ışık abi. Oh, gittik ya. Vallahi gittik ya. Of. Bir daha abi, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Evet. Biraz geç mi durduk ama? Şey, erken mi durduk? Biraz erken durduk ama. Tamam. Güzel. Muhteşem. Beşten fazla kişi öldü be. Hoppa, durduk, kıpırdamayın. Ya kıpırdamayın, ölüyorsunuz ama. Allah Allah. Tamam, çok iyi gidiyoruz. yirmi sekiz saniye kaldı, yetişemeyeceğiz abi. Ya ölelim, bence de ölelim. Çünkü on dokuz saniyede imkansız abi. Bir daha deneyeceğiz, yapacak bir şey yok. Hoppa, durduk. Ama oho, bayağı kişi döküldü gene. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, bir kısmımız gene öldü. Hoppa, tam vaktinde arkadaşlar. Ölmedik. Ölmedik, güzel. Aa, ölmüşüz. Allah'ım.
Ölmüşüz ya, farkında değiliz. Hadi bakalım. Bir dakikamız var. Kırmızı ışık. Döküldüler arkadaşlar. Hoppa. Ah be, durdum ama ben. Ya bir saniye erken mi durmadım? Ne yaptık ya? Bir saniye geç durduk ya. Neyse hızlı. Evet. Kırmızı ışık dedi. Kırmızı ışık dedi. Tamam. Öldürme. Oh be, ölmedik ölmedik. Tamam, durdum. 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 Vallahi billahi durdum arkadaşlar. Tamam, hızlanıyor. Hızlanıyor. Hızlanıyor, biraz hızlandı. Dur dur. O yirmi saniyemiz var. Tamam. Abi on üç saniye kaldı. Hadi. Oo, yapma bunu ya. beş saniye kaldı ya. Süre bitti ya. Süre bitti. Süre bitti. Abi. Bitti. Bitti. Kırmızı. Kırmızı. Yeşil abi. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lütfen. Tamam. Evet. Mükemmel. Mükemmel. yirmi üç saniye var. Çok iyi geldik aslında. on beş saniye yetişmeyecek galiba. Abi. sekiz saniye. Ah ah, yapma bunu ya. Son kez deniyorum arkadaşlar. Ve bölümümüzü bitireceğiz sonra. Tamam. Abi beşten fazla ölen oldu be.
Tamam. Tamam, güzel. Tamam. Ya öldürme beni ya. Öldürme beni ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz biraz <laughs> kısa oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere arkadaşlar. Hatta bir tur daha mı oynayalım? Hadi bir ekstra tur daha oynayalım arkadaşlar. Evet. Ama bu sefer önlerden geldik. Önlerdeyiz abi. Oh, öldük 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 öldük. Neyse arkadaşlar, evet. Burada bırakalım. Evet, dediğim gibi bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.